Geçen sene bu vakitte tuzu 7'ye veririm, şimdi 15 milyon olmuş. Bu yumurtayı satıyorduk 40 milyon olmuş 70 milyon. Daha ne diyeyim? Hani ben ne diyeyim, sen ne diyorsun? İnsan bir şey diyemiyor ki. Yakıtı bahane edilir, her şey bahanedir. Yani gözle görülen bir şeydir abi. Bu yumurta şu anda Antep'ten geliyor. Akliyesi eskiden bundan bir yıl önce, 2 yıl önce akliyesi 1,5 milyardı kirası ya. Kamyon getiriyor. Şu anda Antep'ten 15 milyar 20 milyar ara nakliye gelemiyor. Adam da haklıdır abi. Kamyon 40 milyona yakıt alsın, nasıl gelsin?
Yani hayat pahalılığı abi gitgide devam ediyor. Kardeşime söyleyeyim. Yani durumumuz iyi değil. Millet artık kendi temel ihtiyaçlarını, gıdasını karşılayamıyor. Ben daha sana ne söyleyeyim? Bırak o ekstraları, artık millet kendi yemeğinin derdine düşmüş. Çocukların karnı derdine düşmüş. Yani durum vahim. Ve böyle daha da kötü gidecek. Mevlam sonumuzu hayretsin. Başka söylenecek bir şey yok. Vallahi bizde de yani hemen hemen aylık her zam geliyor yani, öyle söyleyeyim. Geçen sene sattığımız 400 liralık ürün bu sene olmuş 800 lira, 1000 TL. Milletin alım gücü de yok. Adam alıyor asgari ücret 11.400 lira. Nasıl yapacak 3 çocuk 5 çocukla?
Asgari ücret
Sıkıntı yani, sıkıntı büyük.
Değişiyor yani. Bugün mesela muz 35-40 milyondur. Kiraz 45 milyondur. Fişte 50 milyondur. Ne olacak? Bunu ben de bilmiyorum işte. Yok almıyor ki. Kim alıyor kim almıyor. Biz de akşam oldu mu zarar veriyor. Başka bir şey yok hani. Bir diyeceğim bir şey yok hani. Ne diyeyim ki başka?
Gittikçe lokmalarımızı küçülttük tabii. Ne yapalım artık? Emeklinin hali budur işte ha. Yapanlar utansın inşallah. Ha, yapanlar utansın. Çiftlikler alınıyor, uçaklar alınıyor ama gemicikler alınıyor. Maalesef emekli yok. Yok tasarruf edin, tasarruf. Ne yok? Neyi tasarruf edelim? Hadi kolay gelsin.
Adam değil benzin pahalıdır, mal pahalıdır. Yoksa mazot pahalı olmasaydı balık ucuzdu. Her şey mazotla bitiyor. Yo fiyatı valla ucuza verdi de mazot pahalı olduğu için kurtarmıyor. Masraf çoktu.
Daha geçen sene 3 yani 1 milyon 500 liraydı. Şu an bu sene 2 kat. Hepsi. Ben marul geçen sene 5 lira. Ha bu sene 25-30 lira. Değiyor mu? Değmez vallahi. Her şey yükseldi o zaman mazot yükselse bunlar hepsi dışarıdan geliyor. Hepsi Adana'dan geliyor. Yani ne kadar benzin yükselse bu da o kadar yükseliyor. Lahana diyelim. Lahana mesela kilosu 1,5 milyondu, 1 milyondu geçen sene. Ha şu an 15-20. Limon geçen sene 12 en yüksek fiyatı. Şu an 25 lira. Domates geçen sene 5 milyondu. Şu an 12, 13, 14. Belki daha hani bir ay sonra daha pahalı olabilir. Konserve birebir zamanı çıkıyor mu? Ona göre çok pahalı oluyor.
Şu anda zaten başlamış. Bir ay sonra zaten herkes bence dükkanını, her şeyini kapatsın, o evinde otursun bence öyle olacak. Şimdi de başlamış. %100 mazota zam gelince zaten herkes bence hayat duracak yani. Şu anda 10 liradır ama kışına 50 bulur.